Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Harbi ne açtın lan?
ne?
Q aç Q.
Ey açtım bile reis, çok geç.
Dur. E'yi mi açtın?
Vuracağız.
Tüh ya oğlum, Q açsana, Lux'ta Q açılır ya. E'yi kim açıyormuş?
Lan Yunus bana iyi açtırıyordu, <laughs> ne bileyim. Biz vuruyorduk. Merhabalar gençler. <laughs> Tapla sen ne var?
Ben ne tapu what the fuck?
Yukarıdan bizim eleman geliyor.
Ya dayı.
Mainleri bizi çektik. Mainlerimiz LUX artı YASUO. Ben LUX destek yerseniz. Ay, AD carry YASUO yerseniz.
Afiyet.
<laughs> Çok saçma bir diziliş oldu. Ben normalde Lux'ı mid'de oynuyorum. Bizimkiler bunu bilmiyor tabi.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Mid'de oynuyorum.
Böyle yeteneklerin var da niye göstermiyorsun köpke?
Biz de böyle. Biz de böyle. Hakkıyla oynarız.
Hakkı kim?
Vallahi bilmiyorum kanka.
Bizde AFK var. Orman AFK.
Hadi canım. Viego bit. Oo bittik. Oo lambır lambır.
Oo number number.
Oo.
Kanka karşıda şaka var bir de.
Oo dumbur dumbur.
Lümüş. <laughs> Lümüş lümüş. Koptum.
Tam olarak pozisyonumuz o değil mi şu anda? Yani karşıda Warwick var değil mi orman?
Ne var be oğlum, şaka var.
Aa bittik o zaman. Beni arkalayacaklar.
Sen götürün. Geri mi çeksek? Fazla itiyoruz.
Nasıl doş gördün mü? Keserim docunu. Alırım aklını.
Hop.
Ben seni tuttum lan yanlışlıkla.
İşlerinden nasıl geçtim ama?
Fark ettim.
Oğlum at.
Ucundan kaçtı.
Lan önümde minyon varken Q yedim.
Oluyor öyle oyundan ağır sıkıntısı ya.
<laughs>
<laughs>
Aa, Viego gelmiş güzel. Bak hazır mısın? Az geri çekil, adamlar az ileri gelsin.
Tamam, skill'lerim gelsin o zaman. Ya manam bitti lan. Kanka ver hadi koyun.
Rahat ol rahat. Anlık dürtmeye gittim.
Kaçtı.
Adamlar nasıl korkutuyorum ama var ya.
Mental hasar. Manam bitti.
Oho sıçtık. Kulede hit yedim.
Kanka Q da yok. Atacak Q da yok.
W'm bile yok. Evet. Oo lümbüş lümbüş.
Oh. Oh, lambır lambır.
Oo lümbüş lümbüş.
Ay ay. Abase çıkıyorum. Dur bunu verme, manayı ver. Yoga nerede? Güzel.
Oo lümbüş lümbüş geliyorum.
Ay, olacak olacak, yeneceğiz.
Çek beni çekeyim sana.
I'm coming for you. Ölür o, rahat ol.
Ne oynadım be? Ben miyim support sen mi? <laughs>
<laughs> Öldün mü sen?
Ben öldüm.
Lan büyüyü kaçırdım ya, gireceğim diye.
Ne oynadım ama orada?
Helal olsun kardeşim.
Sırf o hortumu atla adamlara fena burst atıyorum var ya bir anda hiç beklemiyorlar o hasarı benden.
Aklımızı alıyorsun böyle.
Adam ya karşı YASUO oynamayı bilmiyor. Rüne bak Rüne, adamın çıktı Rüne bak. Ya oyunu koklayarak oynayan insan ölümcül tempo alacağını bilir. Bu ne?
Puh. Kanka Jhin bu.
Cin mi? Kimle alakalı?
Ya ağzına tüküreyim. Orada bir tane minyon vardı. Nasıl sekmez ikincisi ona ya?
Oğlum ikimiz varız, adam buraya Q attı.
Fark ediyorum. Al bunu.
Lümbüş lümbüş.
<laughs>
Ya seni patlatacağım. Ya patlatmayayım ya da.
Kaç.
Oho, lümmüş lümmüş.
Kaç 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 kaç.
Ben bu adamın E'sini abi unutuyorum var ya. Ya dayı 6 level olabilir miyiz? Ben hep ultim olacak diye düşünerek dalıyorum. Ultim yok. Kalıyorum böyle mal gibi.
Unutma kanka. Bunu yapma.
Ya ben kanka ben son 1,5 aydır arena oynuyorum. Ben ilk defa Sirdar Vadisi girdim.
İyi oynuyorsun, iyi. Rahat ol. Canım ne iyi oynuyorsun? 0-3 gidiyorsun ama iyi oynuyorsun.
Niye 0-3-2 gidiyorum acaba?
<laughs> Kanka sen de ölüyor.
Sen ne top bu? What the fuck hani. Hop.
Aklını alırım.
Hakkı mid de. Tüh.
Atla şuraya ha.
O base atmışlar. Gel gel plate plate.
Geliyorum. Tık tık.
Lümmüş lümmüş.
<laughs> Geldi. Ultim geldi baba.
Efendim diyormuş arkadan değil mi? Hop. Lümmüş lüm. Nasıl tutmadım ya?
Efendim demez ne bağırıyorsun der valla. Eh. Bum. Kaçıyormuş gibi yap. Bekle. Bekle. Mucuk.
Lümmüş lümmüş.
Görüş varmış.
<laughs>
What the fuck?
Bunu da keseriz, bunu da keseriz.
Vuruyorum kanka, vuruyorum.
Vur vur. Kaç kaç. Bu keser o bizi.
Biraz daha nakite ihtiyacım var. Alsana oğlum, ne şey atıyorsun?
Şaka geliyor kaç. <laughs> Çok iyi çok iyi işte bu. İşte bu.
Kanka
Sen sakin ol.
Karasa attım ulti. Ultiyle karasa topluyorum. Nasıl?
Temiz.
Ses için özür dilerim bu arada. Kulağınız yarılmış olabilir.
Yok canım estağfurullah.
Ama pişman değilim. <laughs>
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
<laughs> Alev almamız lazım. Viego.
Alev.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Ya abi ya ağzına tüküreyim gel. Kafana sıçayım mi Viego?
Yolu aydınlatıyorum.
Lümmüş lümmüş.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Uhu.
<laughs> Ucundan kaçıyor ya.
Merhaba dostum, kendini hatırlat isteyen kişi. Tanıştığımıza çok sevindim.
Ölme lan.
O yanarak öldü o.
Bende de vardı da atamadım.
Oğlum ne alaka lan ölmedi?
Hayır vallahi ultim yok.
İnancını kaybetme.
O keser ha seni. Şu hayvan gibi vuruyor. Aslan yememesi de var.
Karanlık sırlarım yok.
Ultine kaç saniye ultin gelirse alırsın. 5.
5 saniye kanka uzaktan deneyeceğim işte.
Buna görüş at. Ha. Çok iyi be.
Sen rahat oluyorsun öncelikle abim burada.
3-1.
<laughs> I am the Luxo tipiyim aldım.
Ay deyince bir an çok korktum kanka.
Niye?
Gay.
Şu item bitti.
Gel kaleye al.
Kale.
Opsiyonel. Ya çok bağırıyorum.
Lümüş lümüş.
Şu parayı <laughs> şu parayı da çok saat gece gündüz çok sıkıntılıyız ya.
Number lümüş. Lümüş lümüş.
Herhalde alırsın artık ya.
Ne alırım?
Alırsın herhalde onu da artık da. Yetişiyor mu?
Ne? Huhu! Şiştik.
Gel, bana yaklaş.
Lan ne yapayım, o birini kestim diğerini yarıcan bıraktım. Stun da yemiyor pasif. Ya ne dalyarak bir çar ya.
Küfür etmiyoruz.
Küfür değil ki dalyarak.
Anlıyorum. <laughs> Gördün mü? <laughs> O baltayı gördü. Lan lan. Şşş.
He?
Alo. Alo, videodayız.
Nefes verdim la.
Sen nefes de verme kardeş.
Lümüş lümüş kuleye vur da yıkılsın bari.
Yıkılır o.
Yıkılır o. Bari sen keseydin. Fena iyi.
Bir şey olmaz.
Davaringo. Ben mide gidiyorum ya. Ben Yasuo'yla öpüşeceğim.
<laughs> Ya oğlum.
Bu Zed'in bir bok yapabiliyor. 2 saatte 2 defa anca kesmiş. <clears throat> Sen ne alaka? Koparmayı. Adamın anasına mı sövdün? Ne yaptın? Bir canı varken nasıl aldın adamı ya?
Ben alırım. Sen nereye gidiyorsun ben?
Senin aldı.
Almış. Beyaz atıyorum o zaman.
Senin o topu what the fuck. Dur oyunda ikinci totemimi attım. Dur. Üçüncü at.
Aşağı gidelim hadi gel.
Dur adamın kurtları çıktı.
Yıldırım asası mı gölge alev mi? Gölge alev. Kanka at koridora gel.
Tamam kanka geliyorum.
Ultiyle gördün mü? Ultiyle adamı çeyrek can bıraktım.
Helal olsun kanka. Çok çetin bir VS'deydim de.
<laughs> Anlıyorum. Kurtları mı kesiyordun?
Yok Gromp kesiyordum kanka.
Çok çetinmiş.
03 YASUO ile aynı itemlere sahibim. Nasıl ya? İyi ya, ayakkabısı yokmuş onun. Hadi bulut ejderi. Gel.
Aldık mı? Verdik mi? Kanka mide koş. Oh.
Boş ver miydi? Boş ver. Ejder daha önemli.
Bu ne veriyordu ki?
Hız, hareket hızı.
Gel yat yat. Kanka Atakan'a boş ver. Savaş var burada. Zed yukarıda. Helal lan.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Gümüşlümüş.
Niye geldin ki?
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum. Önce arkadaş olmaya çalışsak. Ben de heykellerle konuşurum daha iyi.
Ölme.
İlgiye kadar yararız kanka. Bunlar enayi.
Yararız. Orada da yararız lan, ben bayağı vururum millete.
Benim item bitti. 2.6K para var. Benim
Kaç bununla gele kaç.
hasar çıkmaz benden. İtem lazım.
Bu benim seçimim.
Hadi bakalım. Kaçabilecek miyiz? Kaçtık.
<laughs> Şako'nun kafa mükemmel.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Ne oldu ki?
Beyler biriniz bana fitlesin lan, kilim yok yazmış da kanka adam.
Neyse üşendim ya. <laughs> Ben böyle bir şey yazacağım, yazıyorum, sonra geri kapatıyorum, üşeniyorum. Yazıp bittikten sonra. Sen yampiri mi kesiyorsun ciddi ciddi? Ormancı damarın kabarmasın, gel buraya.
Işığının götürdüğü yere git.
Oğlum insan bir yalan söyler kanka, takıma yarayışlı görüş falan veriyor diye. Sen oğlum bunlar beni bırakıp senin peşinden koşuyor, buraya gel.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ya pislik ya.
İnancını kaybetme.
Ne oldu?
Oğlum tek başıma kimse yok lan.
Ben kill almaya oynuyorum sadece.
Fark ettim onu da.
Ya zaten tam kazanı biliyor musun? Önemi de yok benim için.
Kazanacağız.
Ya kazanmama ihtimalimiz mi var?
Bak hele beni bıraktı gittiler lan. Ben buna yararım.
<clears throat> Atıyorsun ona köyü. Sonra tek yiyorsun. Var ulti attın ultinin tapı. <laughs>
<laughs> Bir işe yarasa var değil mi?
Ya adam burada, adam buraya ulti attı. <laughs> Allah'ım beni kör et. <laughs> Tövbe estağfirullah.
Bazen fare elimden kayıyor biliyor musun? Ötekine hızlı fokus attığım için. Problemli oluyor. Bak level aldım mesela durduk yere.
Baron aldık ya kanka, ne olabilir mi?
Eşya bitti mesela. <laughs> Falan.
Baron aldık ya kanka.
Yok.
Kanka baron aldık.
Yok.
Kanka vade almıştık herhalde. Yo baronmuş oğlum, baron almışız.
Onu nasıl aldık lan?
Ya kestiler ya bizimkiler.
Tamam işte nasıl aldın yani?
Nasıl aldık amına koyayım ya?
Nasıl kesebilir yani onu düşünüyorum.
Lan neyi nasıl kesebilirler?
Baronu
Lan niye kesemesinler?
güçlü asla oğlum güçlüymüş lan bizim takım.
Lan kazanıyoruz kazanıyoruz yani boşuna mı taşak geçiyorum etrafta?
Ya ya kanka kazandığımız farkındayım da ben normalde her seferinde en kötüyken kaybettiğimiz için ben konuşmayı unuttum ya. Ağla sen beni.
İlk defa kazanan takımla karşı karşıyasın, anlıyorum ben seni.
Evet.
Genelde hep biz taşırdık onu diyor.
Ejder mi aldın sen tek başına?
Ha.
Oyun bitti. GGVP.
Yes.
Görüşmek üzere.